Evet değerli Art T V izleyenleri, bugün on yedi Aralık iki bin yirmi dört. yirmi bir Aralık iki bin yirmi dörde dört gün kadar bir süre kaldı ve kışın gün dönümü, <clears throat> Winter Solstice tabir edilen kışın gün dönümüne pek az bir süre var. Şimdi e, bu sabahki aydınlanma ve gölgelenme şartlarını mütalaa ettiğimde e, ve bu bir süredir icra ede geldiğim deneylerin kaidesini teşkil eden bütün unsurların ayarını mümkün olduğunca orijinal ayarlarına döndürmek suretiyle gerekli işlemleri yaptıktan sonra ve e, bu şeyin sabitliğini sağlamak için esas kabul ettiğim e, noktaların denkliğini e, sağladıktan sonra oluşan gölgenin ucunu evvela bu vakit itibariyle tespit ettim ve bittiği uç noktasını mavi renkli kalemle bir noktacık olarak günün ilk işareti olarak tespit ettim. Ve bu noktanın daha önceki e, ölçümlerimizde muhtemelen geçen sene kışın gün dönümüne yakın bir vakitte oluşan gölge bitim ucu noktalarını birleştiren hat olan ve turuncuyla pekiştirerek ve vurgulayarak, koyultarak çizdiğim hat ile olan mütekabil konumlarını gözlemledim. Şimdi e, bir hayli noktanın hatta yakın bir konumda gözüktüğünü evvela iptidai olarak tespit ediyorum. Şimdi eğer mümkün olursa ilerleyen vakitlerde ikinci, üçüncü ve n'inci noktaların e, iz düşümlerini orada yine tespit etmek suretiyle bugünün hattını tarif etmeyi umuyorum ve bu iki çizgiyi çizgisel olarak mukayese etmek, gözle bakarak mukayese etmek mümkün hale gelir. Şimdi öncelikle oradaki vaziyeti bir sunalım. Şimdi evvela şuradaki kırmızı noktaların e, birbirine örtüştürüldüğünü e, Kontrol ederek başlıyorum. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci kalorifer diliminin ilgili noktasını işaretlemiştim bu deneye başlarken. Şimdi oradaki şeyleri, ölçüyü iki kırmızı noktanın birbirine e, yapışık veya iltisaklı durmasıyla aslında kontrol ediyorum. Daha sonra da şuradaki zeminde şu masanın dört ayağının e, tabandaki kapladığı alanın çeperini tarif ettiğim e, ve bir bıçağın ucuyla kanırtmak suretiyle tarif ettiğim çepere tekabül edip etmediğine bakıyorum. Şunu kastediyorum. Şu şeyle şunların ve şunların, bu buradan gözükmüyor. Çünkü tam neredeyse örtüşmüş vaziyetinde anladığım kadarıyla. Burayı işaretlemiş miydik hatırlamıyorum. Ama şu anda orijinal ölçüsüne uygun gözüküyor. Ve şurası tabii. Ve şurada da bu kaidesi kalemtıraştan, çubuğu kalemden e, gölge veren cismin, yani çubuk diyelim, gnomon diyebiliriz. Bunun da e, kalem tıraşının kaidesinin oturduğu vaziyetin orijinal konumunda olmasına, ki bunun çeperini tarif etmiştik, mümkün olduğu kadar itina ederek oluşan gölgenin bitim ucunu şurada tespit ettim demeyecek. Şurada şu mavi noktacık şurada. Şimdi ise şurada. Onu da tespit edelim. Evet, bu da ikinci nokta. Birinci nokta, ikinci nokta. Şu turuncu hat ise bunu da on dokuz Aralık iki bin yirmi üçte tespit etmişiz. Yine e, yirmi bir Aralık'a yakın, yani gün dönümüne yakın bir vakitte. Şimdi ona yakın bu. Bugün on yedi Aralık. Şu iki noktayı hat ile mukayese edebiliyoruz.
Bence bu fevkalade mantıklı, sade ama işlek bir sistem ve fazla da öyle şeye, alet edevata e, gereksinim duymaksızın bilimle ilgili pek çok şeyin buradan adeta ders gibi okunuşunu sağlayabiliyoruz. Şuradaki gölgenin boyunu farazi olarak şöyle bir ışınlamayla temsil edelim. Ve çubuğun boyunu ise kaidesiyle beraber tabii kesbettiği boyunu şuradan şöyle tespit edelim. Şimdi şurada böyle minarenin külahının sivri şeyi gibi bir en uç noktası var. Şurada boyu. Şimdi şu boy, şu taban. Bir de tabii burada e, gösteremeyeceğim ancak şu nokta ile uç noktası ile şu uç noktasını birleştirdiğini tasavvur ettiğimiz ve bir başka dikey düzlemde tarif edilmiş bir meyilli hat var. Onu da e, düşündüğümüzde şöyle farazi olarak şöyle düşünelim. Şimdi şu dikey konumlandırdığımız gönyenin tabanı, yüksekliği ve hipotenüsü gibi düşünelim onu. Burada e, gösterilmiyor ama aslında şöyle bir hipotenüs de var. Şimdi o hipotenüsü çizdiğimizde bir dik üçgenin veya bir Pitagoras üçgeninin kenarlarını ve iç açılarını tarif etmiş oluyoruz. Bunları okuyarak, yorumlayarak ve çeşitli işlemlerle pek çok şeyi aslında bilebiliyoruz. Yani bu fazla da öyle e, yüksek matematik gerektiren bir şey değil anladığım kadarıyla. Basit bazı işlemlerle, sade işlemlerle çok yalın bir mantıkla pek çok şeyi bildiriyor. Bazen buna gnomonik, gnomonik üçgenleme tekniği de diyorlar. Gnomonik üçgenleme. Şimdi şu üçüncü nokta.
Üçüncü noktamız şurada. Birinci nokta, ikinci nokta, üçüncü nokta. Şurada gölge boyu. Bu ay konusuna inşallah bu ölçümlerden sonra dönme niyetim.